Arkadaşlarınıza iyi bakın. Arkadaşlarınıza ihanet etmeyin. Gereksiz rekabetlere girmeyin. Arkadaşlarınızın arkasından iş çevirmeyin. Size benzeyen, sizin yanınızda olmayı hak eden, sizinle birlikte el ele iyi gününüzde, kötü gününüzde sizinle aynı şekilde hissedecek, hissetmeye çalışacak olan insanları bırakmayın. Onları hayal kırıklığına uğratmayın. Şu anda 2 sene önce yatay geçiş yaptığım üniversitedeki arkadaşımın yanına gitmek için hazırlanıyorum. Ben İstanbul'dayım, arkadaşım Bursalı ve o üniversite Manisa'daydı. Biz bu şekilde bir şehirler arası arkadaşlığı hala devam ettiriyoruz ve sadece bu arkadaşımla da değil. Bir yandan da hazırlanmaya başlayayım yoksa geç kalacağım. Geçen günler postlar attım Instagram'a. Kapalı bir kız arkadaşım vardı yanımda, Rümeysa. Rümeysa benim ikinci KYK yurdumdaki oda arkadaşımdı. Biz birbirimizi ilk tanıdığımızda birbirimizden elektrik bile alamamıştık. Hatta ben Rümeysa'yı sıkıştırıp senin benimle bir derdin mi var <laughs> diye bile sormuştum. Onu en son 2024'e girerken yılbaşına Manisa'ya gittiğimde görmüştüm. Ve sonrasında İstanbul'a benim evime kalmaya geldi. Bu yatakta ağırladım. Ya da mesela Berna. Seneler önce onunla birlikte bir video çekmiştim. Aşağıda onu bulmanız çok zor. O da şu anda Ankara'da ama istediği zaman İstanbul'a gelip yine şu yatakta konaklayabileceğini biliyor. Arada bu benim yatağım, bu kız kardeşimin yatağı. Kız kardeşim de şu anda Ege'de mola okuyor. O olmadığı için bütün arkadaşlarımı otel gibi burada konaklatabiliyorum. Senelerce birbirinizi görmeseniz bile, doğru düzgün konuşmasanız bile devam eden bir kız kardeşlik. Para sizi varlıklı bir insan yapar, kariyer sizi başarılı bir insan yapar ama iyi insanlar, iyi arkadaşlar sizi mutlu bir insan yapar. Tarihlerle gerçekten aram hiç iyi değil. Ya geçen sene ya da bu sene bir kariyer etkinliğine gitmiştim. Şuraya bir yere eklerim o videoyu. O kariyer etkinliğine Acun Ilıcalı konuk olmuştu. Normalde hiçbir erkeğin tavsiyesini ciddiye almam, istediği kadar zengin olsun sonuçta bir erkek. Ama orada şöyle bir cümle söyledi. Dedi ki benim başarımın kaynağı arkadaşlarım. Siz istediğiniz kadar başarılı olun, istediğiniz kadar bir şeylerin peşinde koşun. Eğer etrafınızdaki insanlar sizin kuyunuzu kazıyorlarsa ya da siz onların kuyularını kazmaya çalışıyorsanız, bir türlü safe bir alanda olamıyorsanız siz başarılı olamıyorsunuz. Olabilseniz bile tırmalaya tırmalaya birilerinin hakkını yiye yiye başarılı olabilseniz bile mutlu olamıyorsunuz. Her zaman diken üstünde oluyorsunuz. Çünkü etrafınızdaki hiç kimse sizin iyiliğinizi istemiyor. Sen ne yaptın, neredesin diye yazmış bana şimdi. Geliyorum kanka. Arkadaşlarım beni senelerce hiç görmeseler bile herhangi bir dertleri için beni aradıkları zaman oraya gideceğimi, o telefonu açacağımı, her zaman yanlarında olacağımı bilirler. Ben de aynı şekilde onların benim yanımda olacağını bilirim. O yüzden gençliğinizin kıymetini bilin ve çok güzel dostluklar biriktirin. Bu da size ikinci el olarak gösterdiğim diğer çantamdı. İlk defa bu şekilde giyiyorum. Eğer arkadaş edinme konusunda alman gereken tavsiyeler varsa onları da seve seve veririm. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.